Ayı Baltazar ve Bal Köprüsü. Derin, yeşil bir ormanın ortasında, kocaman bir ağaç kovuğunda Baltazar adında sevimli bir ayı yaşıyordu. Baltazar, bal yemeye bayılırdı. Her sabah, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte uyanır ve en sevdiği meşgalesi olan bal toplamaya giderdi. Ama ormanda bal sadece kocaman bir çam ağacının tepesindeki kocaman bir kovukta bulunurdu. O kovuğa ulaşmak ise hiç de kolay değildi. Baltazar, o kovuğa ulaşmak için birçok yol denedi. Ağaçlara tırmanmaya çalıştı ama çok kısa kalıyordu. Uçmaya çalıştı ama ayıların kanatları olmadığını hatırladı. Hatta bir keresinde, bir arı kovanına girmeye çalışmış ve burnu şiş şiş olmuştu. Bir gün, Baltazar ormanda yürürken, küçük bir dere kenarında parlak bir şey gördü. Yaklaştığında bunun, gökkuşağının renklerinde parlayan küçük bir taş olduğunu fark etti. Taşı eline aldığında, taşın ışıltısıyla birlikte aklında harika bir fikir doğdu. "Neden bu taşla bir köprü yapmıyorum?" diye düşündü. Baltazar hemen işe koyuldu. Ormanın en sağlam ağaçlarından dallar kesip, onları taşın ışıltısıyla birleştirdi. Gökkuşağının tüm renklerini taşıyan, rengarenk bir köprü ortaya çıktı. Baltazar, köprüyü çam ağacının tepesine kadar uzattı ve dikkatlice yürümeye başladı. Köprü, Baltazar'ı güvenle çam ağacının tepesine ulaştırdı. Baltazar, kovanın kapağını açtı ve burnunu balın tatlı kokusuna gömdü. Karnı doyasıya bal yedikten sonra, teşekkür etmek için kovanın yanına bir demet çiçek bıraktı. O günden sonra, Baltazar her gün rengarenk köprüsünden geçerek balını topladı. Ama en önemlisi, Baltazar artık sadece bal değil, aynı zamanda arkadaşlık da yapıyordu. Ormanın diğer hayvanları, Baltazar'ın köprüsünden geçerek çam ağacının tepesindeki harika manzarayı seyrediyorlardı.